Ay köpek. Babacığım köpeği sevmeye gidelim mi?
Onu bilmiyoruz ki, bak o oraya gitti, gel. Gel. Bilmediğimiz için.
Gitti ya.
Gel. Sen Selimiye'de misin?
Ben sevmek istedim sadece. Ne yap?
Selimiye'ye mi geldin sen gezmeye?
Hayır.
Ama burası Selimiye.
Yok.
Gel denize bakalım, bak çok inanamazsın. Gel. Balık görebilir miyiz sence? Gel bakalım. Ay suya bak. Tut elimi. Elini tut. Gel. Gel böyle gidelim. Bu tarafa geç. Gel yanıma.
Dıngırı dıngır. Aa baba.
Gel.
Aa bak. Bundan bende de vardı.
Evet, dönmüyor ama.
Onun için şey yok. Ne hava yok. Hava olsa bile döner ama hava olmazsa dönemez tabii ki. Neden? Onun için dönmek yasak. Böyle. Ay canım şuna bak, yürüyemiyor.
<laughs>
Gördün mü?
Şimdilik bay bay.
Hayır.
<laughs> O zaman gel tut.
Çok eğlenceli.
Ver elini.
Baba ay.
Tamam babacığım, bir sakin ol.
Böyle. Oo köpek baba.